Yaş meyve suyu getirdim. Hadi gel iç. İyi gelir.
Yenge, Arti nerede? Sabahtan beri hem Anş hem de Arti ortalarda yok. Her şey yolunda mı?
Aslında Arpita...
Vedi, çocuklar sabahtan beri bir şey yemediler. Git açlar mı bir sor lütfen.
Tabii.
Soruna cevap vereyim canım. Arti Anş aldı ve evine gitti. Doğru duydun canım. Arti ve Anş bu evden gittiler. Onu durdurmaya çalıştık. Ama dinlemediler. Öylece gittiler. Ama sonra düşündüm ki iyi ki gittiler. Çünkü çocuğu için hayatını önemsemediğin biri seni bir kez bile düşünmedi. Onu bu eve Palak ve Payel'in annesi olarak getirmiştik. Ama Anş'tan başka kimseyi umursamadı. Hepsi bu kadar değildi canım. Babanı küçük düşürdü. Kim bilir ona ne dedi. Fakat artık her şey geçti. Bu bizim de hatamız. Senin için yanlış bir kız seçtik. Canım, bu evlilik olmadı. Gerçekten çok üzgünüm. Mümkünse beni affet canım.
Siz e, niye geldiniz?
Bunları imzalamanız gerekiyor.
Boşanma belgelerimi. Ama neden? Bunu kim dedi?
Avukattan boşanma evraklarını hazırlamasını ben istedim. Her iki aile de buna karar verdi. Ve bu kararı ben de destekliyorum. Arti artık yok. Bu evde yaşamayacak bundan sonra. Arti'nin artık ne bu evle ne de seninle bir işi olmayacak. İmzalasana hadi.
İkiniz de bunu istiyorsanız tamam. İmzalayacağım. Ama ondan önce Arti ile konuşacağım.
Ama Arti ile konuş.
Artık her şey yolunda, o kızla konuşmana gerek yok Yaş. Artık bu evde yaşamayacak. Lütfen o kızı unut Yaş artık, tamam mı?
Tamam da onunla konuşmak istiyorum baba. Lütfen baba. Bunun için bana izin vermelisin.
Bence Arti'yi aramadan önce elimde ne var görsen iyi olur Yaş.
Arti'nin bilezikleri.
Evet, Arpita'nın. Annesi Arti'ye vermişti. Ve Arti onu geri verdi. Bilekliği geri vermenin anlamını biliyor musun? O seninle evli kalmak istemiyor oğlum.
Gördün mü? Sana ve bu evliliğe ne kadar saygı duyuyor. Burada sen evliliğini kurtarmaya çalışıyorsun ama o, o kız bilekliği geri gönderiyor. Onunla hala konuşmak istiyor musun Yaş? Hayır canım. Ondan artık kurtulmalıyız. Hemen.
Hadi Yaş. Bunu yapamazsın. Boşanma kağıtlarını yırt ve at canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.